Namusunu kazancına feda eden ile kazancını namusuna siper eden. Beni iyi dinle de sana malına sahip çıkıp onu çok sevip de namusunu kayırmayan günahkar alçağı anlatayım. Bu tip insan servet ve rahatına halel gelmesin diye şeref ve haysiyetinin payimal olmasına göz yuman, kendi karnı doyunca çoluk çocuğunu düşünmeyendir. Sana şerefli insanı da anlatayım. Dikkatle dinle beni. Bu tip insan, yukarıdaki insan tipinin hilafına, servetini namusuna siper yapan, emrinde ve işinde bulunanlara azami iyilik eden, sinirlendiği zaman sinirine hakim olan, öfkesini yenen, ağır başlı ol ki övülesin diye kendi kendine nasihat eden, bir şeyde acele ettiğini anlayınca da yavaş dur ki herkesin aradığı ve uğradığı olasın diye vakar ve sebatı tavsiye edendir. İyi arkadaşın vasıfları. Arkadaşlık yaptığın dostun sana kardeş muamelesi yapmaya devam ettikçe sen de onun dostluk ipine iyice yapış ve ayrılmayı düşünme. O hakkın müdafi bulundukça onunla hazarda ve seferde dostluğa devam et. Dost tuttuğun kimse böyle olmaz da Allah'ın yasak ettiği şeylere yakınlaşır ve gönlünde beslediği her türlü fenalıklar meydana çıkmaya başlarsa, öyle dostun dostluğunu bir tasmaya sat. Birbirinizi bağlayan muhabbet ipi mukabilinde bir at kolanı bile verilse, kolanı alıp ipini ver. Sadık dost, panzehirden hayırlı, fena dost da zehirden daha zararlıdır.